Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm, merhaba diyorum herkese. İzleyen, izlemeyen, abone olan, olmayan herkese merhaba diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle buzdolabında attığımız yazdan mis gibi koyduğumuz buzlu fasulyelerin nasıl pişirebiliriz, püf noktaları nelerdir, hepsini göstereceğim arkadaşlar size. Gerçekten benim tarifimle hiç buz kokusu gelmiyor. Yiyen herkes çok beğeniyor. Çünkü çok deneyerek yapıyorum sizlere tarifini vermeden önce. Şöyle burada kocaman büyük bir soğanım vardı. Taze fasulye soğanı çok güzel seviyor, lezzet katıyor. Şöyle yarım çay bardağı kadar ısınmış olan yağımın içine soğanlarımızı alıyoruz. Güzelce kızartıyoruz. Soğanımız çok güzel kavruldu. Biliyorsunuz her yemekte aklıma gerçi söylüyorum. Soğanlı bir yemeğimiz varsa soğanı güzelce kavurmamız gerekiyor. Lezzeti çok artırıyor arkadaşlar. Burada da yazdan yaptığım domates sosum var. Dolaptan çıkardım arkadaşlar. Bugün her şey buzlu. Şöyle birazcık buz kokusu çıksın. Çok lezzetli bir tarif. Gerçekten tavsiye ediyorum. Benimle birlikte siz de bu tarifi böyle bu şekilde yapın. Ben birçok tarif denedim. Ama hep böyle buz kokusu aldım böyle. Bir değişik bir koku oluyor. Deneyerekten öğrendim arkadaşlar. Ben size bunu bu şekilde tarifini vermek istedim. Sizler de lezzetli yemek yiyin. Şöyle birazcık kokusu çıkınca aşamalar önemli. Ben kıyma kullanmak istiyorum. İsterseniz hiçbir şey kullanmayabilirsiniz de. Bu da soğuk. Şimdi arkadaşlar püf noktası şu. Domatesin bir kısmı size altında, alt katında kaldı. Şöyle domatesler, biberler güzelce suda yıkıyorum arkadaşlar. 2-3 su böyle suda bekletiyorum. Hiç buz kalmayacak. Gerçekten o buzlar eridiği zaman hiç hoş olmuyor lezzeti. Bu şekilde size de tavsiye ediyorum. Şöyle hemencik ekleyelim fasulyemizi soğanımızın üzerine. Ve ikinci püf noktası da arkadaşlar, karıştırmayacağız. Ezilir.
Baharatlarını atalım. Biz acı kullanıyoruz. Mesela diğer fasulyede şöyle bir tatlı kaşığına yakın 1,5 çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Tadına bakarsınız, damak tadınıza uygun atarsınız. Tuzunun çaresi yok. Şöyle hani normalde fasulye yaparken böyle karıştırırız iyice rengi solana kadar. Taze fasulye o şekilde olursa lezzetli oluyor biliyorsunuz. Ama bunu tam tersi çok karıştırmıyoruz. Böyle ezik ezik oluyor. Çok lezzetli olmuyor açıkçası. Görünüşü de tadı da. Şimdi bakın biraz suyu oluyor. Domates suyu olduğu için. Şöyle hemen ağzını kapatacağım. Birazcık fokurdayacak. Sonra suyunu ekleyeceğiz. İsterseniz farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Benim için yeterli bu. Bir su bardağı sıcak su koydum arkadaşlar. Şöyle ezmeden kıymalarımız güzelce erimiş, yumuşamış, parçaladık. Sosumuz, domateslerimiz harika olmuş. Şöyle ezmeden sadece kıymalarımızı parçaladık. Bir bardak sıcak su koydum. Hani gerekirse eklersiniz. Çok da fasulyede su hani gerekmiyor.
Şimdi altını kısacağım arkadaşlar. Pişmeye bırakıyoruz. Ara ara bakarız. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şimdi sunum tabağımıza alacağız. Olması gerektiği gibi oldu. Altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, tabağımıza aldım yemeği. Şöyle göstereyim yakından. Porsiyonladım. Harika oldu gerçekten de. Bu şekilde pişirirseniz sizinki de bu şekilde lezzetli olur. Şöyle her yerini gösterelim. Buzluktan çıkarılan fasulye bu şekilde pişirilir arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanalımızda kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.